Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Zümra ile birlikte elimizdeki dışarıdaki pislikleri, elimizdeki mikropların sabun gördüğü zaman nasıl kaçtığını göstereceğiz. Değil mi kızım? Şimdi varsayalım ki bu tabağın içindekiler mikroplar olsun, böcekler olsun. Sabunu görünce nasıl kaçtığını göreceğiz, değil mi anneciğim?
Evet.
Sen ellerini yıkıyorsun değil mi anneciğim sabunla? Zümra?
Benim abimle bu kedi tabım var.
Evet. Sabunla ne yapıyoruz anneciğim? Şimdi dur. Beraber.
Tutamıyorum.
Heh, tamam, biz yapacağız onu şimdi. İlk önce böyle bir güzel konuşalım. Gel yanıma. Burada dur. Karşımda dur. Gitme anneciğim bir yere. Gel. Biz sabunla birlikte çok güzel böyle ellerimizi yıkıyoruz değil mi?
Bunu dokuyayım mı?
Tamam, dokunacağız şimdi, yapacağız onları. Bakın arkadaşlar, burada kirli bir suyumuz var. Yanında da sabunumuz var. Zümra böyle mikropların elimizden sabun deyince nasıl kaçtığını gösterecek bize. Ve Zümra her zaman ellerini benimle birlikte ellerini güzelce sabunluyor değil mi anneciğim?
Evet.
Ne diyorsun bana? Anne ellerimi mi yıkayacağım diyorsun?
Evet.
Söyle bakayım bir.
Elleri.
Evet. Başka ne yapıyoruz? Mikroplardan korunmak için anneciğim.
Kara kuru.
Dikkatli davranıyoruz değil mi? Ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Banyomuzu yapıyoruz. Değil mi anneciğim? Ben sana yaptıracağım annem. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşıp ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bizden bildirim almak istiyorsanız. Şimdi kızım, hadi gel, mikroplar nasıl kaçıyor sabunu görünce onu yapalım. Hadi anneciğim, şimdi dokun parmağınla. Heh. Şimdi suya hafifçe dokun. Bakalım nasıl kaçacak. Hadi anneciğim. Dokun. Hadi anneciğim dokun, bir şey yok ki onda. Hadi bir dokun. Hadi. Dokun, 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 dokun. Bak kaçacak her şey. Dokun. Dokun anneciğim, korkma. Aa, bak gördün mü nasıl kaçtı? Anneciğim bak, sabunu görünce mikroplar nasıl kaçtı değil mi? Sen niye korktun?
<laughs> Eline bir şey yapacak diye mi korktun?
Evet.
Korkma, onlar, sen sabuna dokundun ya, onlar sabundan korktu kaçtı değil mi?
Evet, bir daha yapayım mı?
Bir daha mı olmaz ki? Ellerimizi yıkayacağız. Tekrardan ben sana yaparım, tamam mı?
Evet.
Şimdi bana böyle bir bay bay yap.
Bye bye.
Heh, de ki arkadaşlar ellerimizi yıkayalım güzelce. Söyle bakayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yıkayalım bunu al.
Aşkım benim. Hadi böyle bir de el salla.
Evet.